Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Ankara Kocatepe Camii'nde her yıl Ramazan ayının ilk haftası Cuma günü dini yayınlar fuarı açılır. İstanbul'da da Sultanahmet Camii'nde fuar açılır ve meşhur yazarlar Kadir Gecesi'ne kadar devam eden bu fuarda kitaplarını imzalarlar. O imza günlerinden bir tanesinde de Halit Ertuğrul'un kitap imzaladığını, ne kadar dinamik, dinç olduğunu görünce Halit Ertuğrul siz misiniz diye teaccübümü belirttim. Yaşadığı bir hikayeyi sizinle inşallah paylaşmak istiyorum.
Okutanım olmadı. Çok istiyorum ilkokula gitmeyi. Her gece rüyama okul giriyor, defter giriyor, kitap giriyor. Ama okuyamadım. Çok zor durumdayız. Allah razı olsun. Ortaokula başladım 3 sene sonra. Geldim, eğildim, sınıfı öptüm. Allah'ım ne olur beni bir daha bırakma diye. Bir de kantincimiz var. O kantinciye yardım ediyorum. Bir de ayakkabı boya sandığı var. Ayakkabı boya sandığında kullanıyorum. Efendim ayakkabı boyacılığı yaparsanız tırnaklarınızın arasına boya girer, eliniz çatlaktan boya girer, çıkaramaz, simsiyah bir yer. Biz de garibanız. Ayakkabı boyası çıkmıyor. Tırnakların içinde çıkmıyor, elde çıkmıyor. İlk derse giren matematik öğretmeniymiş. Şunu tanıyorum. Adam öyle bir dalış daldı ki of. Çıkarın bakalım mendilleri. Ben emsallerimden 3 yaş daha geç olduğumdan dolayı beni en arka sıraya oturttular. En arkadan başladı. Baktı. Ellerimi görünce ulan gerizekalı dedi. Bu ne biçim el böyle dedi. Hiç unutamıyorum. Tuttu kulağımdan. Beni sürüyerek sınıfın huzuruna getirdi. Elimi kaldırdı. Bakar mısın bu arkadaşınızın eline de hiç hayatında su değmiş mi dedi. Beni bir kez öldürse bu kadar acı çekmezdim. Hani boyun büyük görünce kalk bakalım tahtaya dedi. Tahtaya kaldırdı. Yap bakalım şu problemi. Çok basit bir problem. Çok basit. Heyecanımdan sayı yazamadım. Otur gerizekalı dedi. Ancak boy büyütmüşsün sen dedi. Sen bu gidişle evladım adam adam olamazsın dedi. Bak koyunlar kuzular çoban bekliyor. Gitti bak gel iş bul dedi. Allah şahit böyle.
Oturdum ağlamaya başladım. Halbuki şu Efendimizin şu evrensel mesajı vardı biliyorsunuz. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. Bakın bir ders sonra Türkçe öğretmeni geldi. Evlatlarım, yavrularım, canlarım, ciğerlerim öyle bir dalış yaptı ki sınıfa. Allah'ım bir anda böyle kendimizi onun kucağında böyle sevecen bir evladı gibi gördük.
Yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru.
Çocuklar dedi, size bir önerim var dedi. Akşam dedi eve gidince alın elinize kalemi, o gün yaşadığınız ibretli olayları yazın be. Ve kafanızdaki kötü düşünceyi atarsınız, güzel düşünceler gelir rahatlarsınız dedi. Sanki yüreğimi okudu efendim benim. O gün eve gittim Serkan Bey. Elime kalem aldım. Ağlıya ağlıya o matematik öğretmenin bana yaptığını yazdım. 2 sayfa tuttu. Bir hafta sonra aynı öğretmen geldi. Çocuklar bir müjde vereceğim size dedi. Valilik anı yarışması açtı. İçinizde eğer ilginç anılarınız varsa yazın bana verin de beni komisyon başkanı seçtiler. Birinci gelene para ödülü verecekler dedi. Ben de Serkancığım pantolonum yamalı, ayakkabım yırtık. Çok istiyorum bir pantolonum ayakkabım olmasını. Bayram da yaklaşıyor. Hemen çıkarttım, yazmıştım zaten hazırdı, öğretmene verdim. Adam aldı okumaya başladı. Baktım gözlerinde yaşlar akmaya başladı. Aman evladım sen bunu burada mı yaşadın dedi. Evet dedim. Döndü sınıfa çocuklar dedi. Biliyor musunuz dedi, ben niye ağlattım bu yazı dedi. Çünkü dedi edebiyatta bir kural vardır. Gözyaşıyla yazılan yazılar gözyaşıyla okunur. Bu çocuk bu yazıyı ağlaya ağlaya yazmış olmak beni ağlattı okurken dedi. Yarışmaya göndermişler. Muhtemelen düzeltti. Bana minnacık para verdiler. Efendim siz soğuk ayakkabıyı bilir misiniz? Lastik ayakkabı. Yazın yakar, kışın dondurur. Onunla bir tane ayakkabı etti o para. Allah'ım aldım kucağım, bastım, koştum rahmetli anneme. Dünyalar benim oldu. Dünyalar benim oldu. Ama bir şeyim yok, pantolonum yok. Efendim baktım bir hafta sonra o hocamız bana pantolon almış getirmiş. Dünyaları bana verdi. Dünyaları bana verdi. Ben hocamızı sevdiğimden dolayı edebiyatı sevdim. Ona aşık oldum. O beni satın aldı. Bir pantolonla satın aldı. Ne oldu biliyor musunuz? Yıllar geçti efendim aradan. Kültür Bakanlığı bizi yılın yazarı seçmişti. En fazla kitapla okunan yazar olmuştuk. Ankara'ya geldik, orada ödül alacağız. Büyük bir salon, çok da kalabalık. Anons ettiler, çıktık sahneye. Bir baktım en önde bir yaşlı baston ayağa kalktı. Bakan Bey, Bakan Bey o benim öğrencim diye baktı. Fırladı. Aman Allah'ım baktı benim Türkçe öğretmenim. Yıllar sonra efendim. Atladım gittim. Eline kapandı. Sarıldı beni. O sahneyi unutamam. Bakan dedi ki şerefim üzerine yemin ediyorum dedi. Şu hocanın yerinde olmak için nelerim vermem şu anda ben dedi.
İşte kardeşim, iman ehli böyle bir şey, tebliğ böyle bir şey. İmanları kurtarmak böyle bir şey. Gönüllere girmeden kafalara giremesin meselesi böyle bir şey. Yani bir insan sizi sevmeden, önemsemeden, kıymet vermeden anlattığını kıymet vermiyor. Dolayısıyla tebliğ makamında olan insanların şahsi hayatta o kadar önemli ki. Misal olmaları, örnek olmaları, güven telkin etmeleri. Bu adamda yanlış olmaz diyebilmeleri çok önemli. Bu Zübeyir abinin sözüdür. Gönüllere girmeden kafalara giremezsiniz.
Evet dostlar, ben de şimdi önümde kitabı olan Nida Yayınları tarafından 2021 yılında iki cilt halinde hatıratı yayınlanan 23 ders yaptığımız 26 Eylül 2022'de rahmeti Rahman'a kavuşan 29-31 Ekim 2022 tarihinde Antalya'da hayatı eserleri Keyfe neteamel ma'a sünnetin nebeviyye Mealim ve Zevabıt adlı eseri bağlamında hadis ve sünnet üzerine bazı görüşleri, tebliğini yazdığımız ve tam metinlerini kongreye gönderdiğimiz, İnşallah 15'inde çıkacak müjdesini aldığımız merhum Yusuf el Karadavi'nin bir hatırasını yad edeceğim. Ezher Üniversitesi Usulüddin Fakültesinde mezuniyeti onaylanan talebelerden birisi olan ve mezuniyetinden sonra diploma alması için imtihan edilen ve 10 komisyonun kurulduğu komisyonlardan isminin geçtiği komisyonda sınava girmek istemediğini ve Ezher Şeyhi Şeyh Salih'e giderek, şeyh rektör yani Ezher Üniversitesi'nde rektör şeyh olarak geçiyor.
Bu diplomanın bir özelliği de Ezher Üniversitesi'nden hem mezun olduğunu belgeliyor hem de şeyh yani profesör unvanı veriliyor ve diplomaya kralın imzası bulunuyordu. Devrimden sonra Ezher Şeyh'inin artık imzası diplomalarımızda bulunuyordu diyen ve bu imtihanlardan o komisyonda imtihana girmek istemeyen birinci olarak Ezher Üniversitesi Usulü Din Fakültesinde adını altın harflerle yazdırmak isteyen Yusuf el-Karadavi Ezher Şeyh'inin makamına gidiyor ve isminin bulunduğu komisyonda girmek istemediğini, sebebini de hatıratında açıklıyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayrun nas men yenfe'un nas hadisinde ifade buyurulduğu gibi insanların hayırlısı insanlara faydalı olanıdır. Peki insanların en hayırlısı kimdir? Hayrun nasi karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum. En hayırlı benim dönemimde yaşayanlardır. Sonra ondan sonrakiler, sonra ondan sonrakiler diyerek Allah Resulü Müslim bin el-Haccac'ın El-Cami-ü Sahih'inde de zikredilen bu hadisi zikrettiğini hocasıyla sahabe-i kiramın faziletinden bahsettiğinde bazı hadis usulünde sahabenin de tabakaları var. Aşere-i Mübeşşere'den olan Es-Sâbikûnel Evvelûn ayetinde de ifade edildiği veçile ilk Müslümanlardan olan Akabe biatları 1 ve 2'ye katılan şeklinde bazı tasnifler var sahabe-i kiramın arasında taftil yönüyle. Orada hocası sahabe-i kiramın faziletinden bahsederken peki hocam gayret eden, İbn Hacer el-Askalani gibi, Suyuti gibi, İbn Teymiye gibi bu işin sıkıntısını çeken alimlerin durumu nedir diye sorduğunda İbn Abdilber'in bir görüşünü ifade ettiğini ve İbn Abdilber'in bu görüşünün sahabe-i kiramın faziletine yapılan hizmetler vesilesiyle erilebileceğini ifade ettiği görüşünü güzel bir görüşmüş hocam diyerek isimlerini zikrettiği İbn Teymiye gibi, İbn Kayyim el-Cevziye gibi, İbn Hacer el-Askalani gibi, Suyuti gibi alimlerin de verdikleri mücadeleyle sahabenin faziletine denilecek bir söz olmadığını, onların da bir derece elde ettiğini söyleyince çık dışarı, bir daha da dersime girme denilen hocanın komisyonuna düşmüştüm ve Ezher Üniversitesi'nde Usulü Din Fakültesi'nde birinci olmak istiyordum. Ara sınıflarda zaten birinci olduğum, ikinci olduğum zaman dilimleri olmuştu. Ezher Üniversitesi'ni birincilikle bitirmek istiyordum. Hakkımın da yenmesini istemiyordum dediğini Ezher Şeyh'ine bildirince Ezher Şeyhi o komisyon listesinden adını çizerek başka bir komisyona yazdığını ve 20 yıl sonra o hocanın Faysal İslami Bank şeklinde ifade ediliyor hatıratında. Oraya bankanın bir etkinliğine geldiğini ve kendisini tanıdığını, Şeyh Yusuf, sen bana suizan yapmıştın ve benim komisyonumdan ayrılmak için itiraz etmiştin. Sen benim komisyonuma gelseydin ben sana hakkını verirdim dediğini, hocasının 20 yıl sonra bu olayı unutmadığını ifade ettikten sonra hocam sizin hakkınızda hep ben iyi şey düşünüyorum. Kötü bir düşüncem yok. Gençliğin ateşine verin, ne olur beni bağışlayın diyerek hocayla helallaştığını anlatıyor. Biz de 10 yıldır Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde görev yapan Hadis Anabilim Dalı Başkanlığı'nı da deruhte eden bir doçent olarak zaman zaman öğrencilerimiz odamızın kapısını çalıyor. Hocam ne olur hakkınızı helal edin. Bizim de aynen Yusuf el-Karadavi'nin dediği veçiyle öğrenciye hazırlık dahil 5 yıllık fakülte hayatında hakkımızda ne dediğini ne söylediğini bilmediğimizi, bu hukukullah'a ve hukukul ibada ayrı ayrı İslam'da yer verildiğini, kendilerinin hukukul ibada ait haklardan bir hakkın helal edilmesi konusunda kendisinden helallik dilediğinde biraz çekimser davrandığını gördüklerinde biraz buruklaştıklarına şahit oluyoruz. Zira 5 yıl içinde öğrenci sizin lehinizde, aleyhinizde neler söyledi? İşte Yusuf el-Karadavi'nin örneğinde olduğu gibi bilemediğiniz için yolunuz ve bahtınız açık olsun, hakkımız ahirete kalsın diyerek onları zaman zaman teselli edip hem ülkemizin hem yurt dışının emrine amade hizmetler yapmaları için gönderiyoruz. Hem yazar Halit Ertuğrul'un hem 26 Eylül 2022 tarihinde rahmeti rahmana kavuşan Eser Üniversitesi şeyhliğine yani profesörlüğüne kadar yükselen, hakkında iki tebliğ yazdığımız Yusuf el-Karadavi'nin mezuniyet anındaki diploma hak etme sınavlarındaki komisyon hatırasını ve bizlerin de fakülte yıllarındaki hatıralarından bir nebze zikretmiş olduk. Doçent Doktor Erdoğan Köycü, Bartın Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğretim üyesi. Sesimiz, nefesimiz nereye ulaşıyorsa sevgimiz, hürmetimiz, muhabbetimiz oraya ulaşsın. Kalın sağlıcakla.